Herkese merhaba. Bugün sizlere Volkswagen markasının yeni Sagitar modelini tanıtacağım. Volkswagen Jetta'yı temel alan yeni nesil Sagitar modelini tanıttım. Dördüncü nesil otomobil Sagitar L olarak adlandırılacak. Çin'de L harfi genellikle yeni nesli bir öncekinden ayırmak için kullanılıyor. Araç uygun fiyatlı ve geniş aile sedanı arayanlar için cazip bir seçenek olarak konumlanacak. Yeni sedan 20.000 dolar seviyesinde bir fiyatla sunulacak. Mevcut Volkswagen Sagitar'ın en dolu versiyonu bile 137.000 yuana yani 19.000 dolara satılıyor. Çin'deki FAW VW fabrikasında üretilecek modelin resmi tanıtımı önümüzdeki aylarda gerçekleşecek. Volkswagen Sagitar markanın tanıdık modeli Jetta'nın altyapısını paylaşsa da boyutlarıyla ondan biraz daha büyük. Yeni Sagitar'ın ölçülerine baktığımızda uzunluk 4812 mm, genişlik 1813 mm, yükseklik 1479 mm, aks mesafesi 2731 mm olarak karşımıza çıkıyor. Otomobil önceki versiyona göre daha şık ve aerodinamik bir tasarıma sahip. Yeni modelde özellikle gizli kapı kolları öne çıkarken farlar ve arka stopları birbirine bağlayan led şeritler dikkat çekiyor. Bu detaylar araca daha premium ve teknolojik bir görünüm kazandırmış. Yayınlanan görüntülere bakılırsa yeni Sagitar'ın iç mekanı da önemli yenilikler içeriyor. Dijital gösterge paneli daha büyük hale getirilmiş. Aynı şekilde multimedya ekranı da büyümüş. Vites kolu direksiyonun yanına taşınmış. Ön koltukların arasında ise yüksek ve iki katlı bir orta konsol yer alıyor. Otomobilin kaputunun altında 1.5 litrelik benzinli turbo motor mevcut. 160 beygir gücündeki bu motor 7 ileri DSG çift kavramalı otomatik şanzımanla eşleştirilmiş. Volkswagen Sagitar özellikle Çin pazarında uygun fiyatlı aile arabası arayanlar için güçlü bir seçenek olmayı hedefliyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.